Ben daha önce başvurdum, ön başvurunuz alınmıştır dedi. Bana eğitim saati vermedi. Özellikle bu tarzda birçok arkadaşımız var. Bu arkadaşlarımız da yarın İstanbul için Avrupa ve Anadolu yakası fark etmiyor arkadaşlar. İstanbul için iki tane seçenek var. Onda birde iki tane e, online eğitim var. Bu tarzda arkadaşlarımız varsa eğitim alamayan, ön başvurularını yaptılar ve eğitim alamıyorlar. Tekrar başvuru yapıyorlar ama bir hata veriyor. Ne hatası? Daha önceden başvurunuz vardır hatası. Bu arkadaşlarım da lütfen tekrar trendyolgo nokta com adresine girsinler. Bütün bilgilerini, isim, soyisim, ne bileyim e, oradaki bütün bilgilerinizi yanlış girin. E-postanızı da yanlış girin. Sadece telefon numaranızı doğru girin arkadaşlar. Tekrar bu şekilde başvurunuzu yapın. Herhangi bir eğitim saatini seçin. Eğitim saati seçildikten sonra zaten sizlerle birebir iletişime geçecekler. E, iletişime geçtikleri zaman hangi bölgede oturduğunuzu, hangi bölgeye başvuru yapmak istediğinizi, ondan sonra zaten getireceğiniz evrakları da e, doğru bilgileriniz olacağından dolayı e, bu seferlik arkadaşlar bu şekilde e, bir seçenek yapabilirsiniz randevu alabilmek için. Trendyol Go'da faaliyet göstermek isteyen arkadaşlarım iyicene dinlesinler. Daha önce başvuru yaptıysanız, online eğitime katıldıysanız, online eğitime katılmadıysanız dahil, online eğitimler başlamadan önce ofislerde eğitim aldıysanız, özellikle Gebze, Çayırova, Tuzla, e, Darıca, e, bu bölgelerde faaliyet gösteren, tabi diğer bölgelerde alımlar ufak ufak var ama özellikle bu bölgelerde faaliyet gösteren, daha önce ofislerde eğitime katılmış arkadaşlarım da lütfen yarın e, Anadolu yakasındaki bölge ofisimize gitsinler. Ben de orada olacağım yine sizler için. Geçen hafta da, geçen geçtiğimiz günlerde de oradaydım. Birçok arkadaşıma destek oldum, yardımcı oldum. Ee, yarın daha önce başvuran arkadaşlarım, online eğitime katılan arkadaşlarım yarın evraklarını hazırlayarak direkt ofislere gidebilirler. Şu anda bakıyorum arkadaşlar, yarın için e, online eğitimler açık. Saat birde de eğitim var. E, yarın saat onda da eğitim var. E, dilerseniz siz yarın İstanbul için yarın saat ondaki eğitime katılırsınız. Eğitimden sonra bu saymış olduğum bölgedeki oturan arkadaşlarım şirketlerini falan açıp motosikletlerini alıp evraklarını eksiksiz bir şekilde ofise getirebilirler sevgili arkadaşlar. Evraklar neydi arkadaşlar? Hemen size söyleyeyim. Evrakları sormuşlar arkadaşlar birçok arkadaşımız. Adli, adli sicil kaydı, imza beyannamesi, vergi levhası, E, kurye faaliyetleri adı altında e, ruhsat fotokopisi, kimlik fotokopisi, ehliyet fotokopisi, ikametgah belgesi, nüfus kayıt örneği, trafik sigortası, herhangi bir dosyanın üzerine, bu dosyalardan herhangi bir tanesinin üzerine bu evraklardan I B A N numaranızı, bankanızın adını. Bu videoyu sizler için böyle alelacele çektim. Çok özür diliyorum. Ee, daha yeni eve geldim. Hemen sizleri bilgilendirmek adına çektim. Yarın saat onda İstanbul için online eğitim var. Bakın şu anda ben de bakıyorum. Ee, saat birde eğitimde var. ondaki eğitime katılanlar evraklarını eksiksiz, eksiksiz bir şekilde hazırlasın, gelsin arkadaşlar. Ankara'dan çok arkadaşım yazmış. Ankara'da alımları yapamadık, online eğitimi alamadık diye birçok arkadaşım yazmış. Ankara'daki arkadaşlarımıza da şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Ankara'da bugün online eğitim vardı. Saat üçte. Ankara'dan birçok arkadaşım bu online eğitime katıldı. E, fakat e, eğitimler şu an belli değil, Ankara'da eğitimler ne zaman açılacak? Lütfen arkadaşlar kanalımı takipte kalın. Trendyol Go'dan gelen doğru bilgileri anında sizlere aktarıyorum arkadaşlar elimden geldiği kadar. Çünkü iki aydır bekleyen arkadaşlarımız var. Bu iki, iki aydır bekleyen arkadaşlarımız sisteme dahil olmak istiyorlar. Trendyol Go'da e, faaliyet göstermek isteyen arkadaşlarıma gerçekten güzel bir haber oldu bu. Aynı zamanda faaliyet gösteren arkadaşlarımıza da güzel haberler gelecek. İki haftadır artışlarında, e, kazançlarında güzel artışlar oldu. Daha da güzel artışlar olacak. Arkadaşlarımız da zaten e, artık sisteme hakim oldular. Gerçekten e, Trendyol Go'da sizler için elinizden geleni, elinde, elinden geleni yapıyor. Bu böyle bir canlı yayın tarzında bir video oldu arkadaşlar. Özür dilerim. Böyle kes, kopyala, yapıştır yapmayacağım. Hemen bir yandan da Ankara'ya bakıyorum sevgili dostlar. Ankara'da e, online eğitim var mı? Açmışlar mı Ankara'da online eğitim? Hiç videoyu duraklatmadan hemen sizler için Ankara'daki online eğitime bakayım arkadaşlar. Evet, Ankara'da online eğitimler şu anda yok arkadaşlar. Ankara için de dediğim gibi bugün saat üçte eğitim vardı. Bayağı arkadaşım online eğitime katıldı. Ankara'daki bölgelerde açılmaya başlayacak. İşte yemek olayları faaliyete girecek, bölgeler açılacak. Daha önceki videolarımda söyledim, Ankara'da güzel alımlar olacak. Ankara'da şu anda online eğitim yok. Bugün saat üçte vardı. Yine online eğitimler açılacak Ankara için. Ee, kanalımı takipte kalın. Bildirimlerinizi açın. Videoları bazen böyle anlık atacağım arkadaşlar. Ankara'daki arkadaşlarımıza da selam olsun. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Ee, gerçekten Trendyol Go'da, Trendyol Go Ankara'da da sizlere ee, online eğitimler açılacak. Sizler de Ankara'da inşallah Trendyol Go iş ortaklığıyla faaliyete başlayacaksınız.
Ankara bölge sorumlumuz Mert Bey'e de tekrardan hayırlı olsun diyorum. Bir buçuk ayını atlattı. İnşallah rahatlamıştır. İşleri güçleri rayına girmiştir. Buradan da yine tekrar söylüyorum. Mert Bey'e, Ankara Bölge Ofisi sorumlumuz Mert Bey'e de selamlar olsun. Oradaki kardeşlerimize gerçekten güzel destekler veriyor, yardımcı oluyor. Elinden geldiği kadar. E, lütfen arkadaşlar, Ankara içinde online eğitimler açılacak. Online eğitime katılan arkadaşlarımıza da e, bilgilendirme gelecek arkadaşlar. İlk alımlarda sizlere mesaj gelecek. E, ofislere evraklarınızı hazırlayın gelin diye anında şirketlerinizi açın arkadaşlar. Direkt Ankara ofislerine başvurarak e, sizler de Trendyol Go'da faaliyet göstermeye başlayacaksınız inşallah. Kendinize iyi bakın. Tekerinize taş değmesin. Kanalı takipte kalın.